Lütfen kimsenin sizi manipüle etmesine izin vermeyin. Bunu fark ettiğiniz anda sınır koymak zorundasınız. Sınır koyamadığımız, zorlandığımız alan insanın doğduğu aile olduğunu düşünüyorum. Çünkü maalesef manipüle ediliyoruz yani. Bunu fark ettiğiniz zaman orada bir sınır koymak, dur demek çok önemli. Bu kendinize olan saygınızdan. Hani onların çocukları ya da kardeşleri olduğumuz için o sınırı bilmiyor olabilirler. Biz de bu zamana kadar çizmemiş olabiliriz. Ama bu arkadaşlıkta olsun, dostlukta olsun her şeyde böyle sınır çizmek zorundayız. O sınırı çizdiğiniz zaman aşamıyor zaten kimse. Gerçekten aşamıyor. Bu onların sizi sevmediği anlamına gelmiyor. Mutlaka çok seviyorlardır ama sınırları bilmiyorlardır. Onlara hiçbir şey de öğretemezsiniz. Uğraşmayın <laughs> yani, bence uğraşmayın. Siz kendi sınırlarınızı koruyun. Kendinize olan saygınızdan dolayı. Bu duyguyu şey gibi tanımlayabilirim şu an. Anılarından, seni inciten eski anılarından taşınmak gibi bir şey. O yüzden bu süreç zorlu olur, yorucu olur. Ama yeni geçtiğiniz sizi çok seveceksiniz. Ben çok eminim. Çok eminim. Yani ailemiz, ailem dediğimiz kişiler bazen bize en derin yarayı açar. Artık sustuğun yerde değil, kendini duyduğun yerde kal lütfen.